Hayırdır? Ha?
Tamam Çağrı, çok yükseldi şimdi.
Ben çok korktum bu arada.
Yavaşla. Yavaşla.
Şu hareketi yaptım bak. Bu hareketi yaptım mı?
O hareketi yaptım mı yaklaşık otuz beş yerinde delik açılır kardeşim, haberin olsun orada.
Lan kimi deliyorlar oğlum, sen salak mısın lan? Siktir git lan.
Uzi, şarjör boşalttılar üzerinde amına koyayım senin orada.
Derhal yok ol.
Ney?
Yok ol.
Ha.
Derhal yok ol.
Pablito.
Gerçekten çok titredim diyorum.
Oğlum korkutucu bir hareket oldu çünkü. Ya haklısın yani.
Burada. Sallama. Görmüş olduk. Tamam, Pablo Escobar için yapılmış bin dolarmış galiba. Çünkü çok fazla parası varmış.
E sökelim onu.
Çok Parası olduğu için. bin dokuz yüz otuz dört yılında yapılmış bu seri.
Onu da Pablo Escobar almış.
Evet, Pablo Escobar almış. Yani çok parası olan insanlar kullanıyor bunu zaten. Çok güçlü insanlarla savaşıyormuş. O yüzden kendine bir güvenlik oluşturmak zorundaymış. Bu da
Fatih niye sakalları yok ya?
Biraz bekleyin dedi. Bir gerginlik var ortada. Ya tiyatral bir şey ya da bizi burada hapsedecekler acaba. Yedi kişi kaplayacak yerimiz yok falan diyorlar.
Could be a little issue here.
Convéncenos, por favor.
Hmm, olay içeride başlıyor, ben size söyleyeyim.
Oğlum ne var ki içeride?
İçerisi inanılmaz bir yer.
Yani
Pablo Escobar sizi evinize davet etti.
araba var.
Düşünün, biz Türkiye'deyiz.
Şöyle, evet. Şu ana kadar Hiçbir şey, hiçbir şey olmadı yani şu ana
Kafalar dedi, gelin lan dedi.
İçeri arabaları gördün mü?
kadar. Evet.
Kafa, bak şu anda Pablo Escobar'ın evine gerçekten gireceğim.
Pablo Escobar'a geç, arabayı gördün mü?
Oturup orada
Sarı renkli arabayı. Çok iyi değil mi?
Nesrin burayı araştırsana o zaman, sen buraya gittik mi biz de gezebiliyor muyuz böyle?
Ya Şey diyeyim, hep Narcos'taki sahnelerle şu an e, bir şeyleri eşleştirmeye çalışıyorum.
Tamam tamam.
Evet evet, ben de şu an o
Hep o kafadayım.
Bu odanın, bu odanın hikayesini, bu odanın hikayesini anladın mı?
Hep o kafadayım yani. Anladım. Buraya
Şuradan para veriyormuş kanka. Tamam mı?
Evet.
Buradan parayı alıp gidiyormuş adam. O da buradan çıkıyormuş normal. Burada bir senaryo işlerken burada bir senaryo işliyormuş.
Bak Burak tünel var burada.
Evet, tünel var burada işte.
Tünel var burada.
Buradan parayı veriyormuş, oradan devam ediyormuş yoluna.
Niye buradan veremiyor muymuş o kadar Pablo Escobar?
Kanka hayır, bu adam buradan çıkıyor. Tamam mı? Bu arka kapıdan.
Ha, gizli kaçak işler.
Evet. Tünelden girip parayı alıyor.
Buradaki mantığı anlayamadım ya ben. Onun
Gizli kaçak işler diyor.
Çıktığı yer önemli burada.
Tam mantığını çözemiyorum. Atakan gibiyim yani şu an.
Paraları tünelden mi götürüyormuş?
Takip edemiyorlar işte kimin para aldığını.
Paraları tünelden mi götürüyormuş? Büyük adammış be.
Aç kapıyı diyor. Sen mi açacaksın kapıyı diyor.
Bilmiyorum.
Açma, açma, açma.
Dur, dur, Bir şey açma.
Niye?
Oğlum bak.
Tekrar sihirli kelimeyi söylemen lazım.
Ha.
Puto.
Puto.
Coma mierda.
Oh.
Evet.
Yana yakıla duvarlar çekin, yola çıkanın altında.
Oha.
Gerçek Pablo Escobar. Çok iyi. Bakın.
Annesi, babası, aile, çekirdek. Evet.
Escobar'ın soyu, soy Escobar.
Escobar'ın annesi. Mami, Escobar's mami.
Bütün akrabaları El Poblado'da, Poblado, Poblado. Poblado'da yaşıyormuş. bin dokuz yüz yetmiş yedide vefat etmiş kardeşim. Allah rahmet eylesin.
on dokuz. Aa, on dokuzunda ölmüş.
Bu gerçek mi yani şimdi?
Bak dizide izlemişsin sen.
Evet izledim. Bu e, Pablo'yu, Pablo milletvekili olmak istediğinde e, Adalet Bakanı onun milletvekili olmasını istemedi. Çünkü onun e, illegal yollarla para kazandığını biliyordu.
Pablo'nun
suçlu olduğunu biliyordu.
Pablo Escobar
Pablo'nun bir tane fotoğrafı var böyle. Ah orada. Bak.
Şurada.
Çağrı, bu teröriste bu kadar yükselmem beni üzüyor Çağrı. Anlamamışsın. Ben teröriste yükselmiyorum. Pablo Escobar'a yükselmiyorum. Ben orada kültüre yüksele- yükseliyorum. Anladın mı? Hala yani o dönem için değil ki. Ben şu dönemde de yaşamak istiyorum orada yani, anladın mı? Oradaki kültür yani o alt kültür bana çekici geliyor yani. Anladın mı? Motosikletliler, kenar mahalle, anladın? Terörist değil ya. Uyuşturucu kaçakçısı yani aslında.
Ama kazandığı paralarla da cami yani cami değil de okul falan yaptırıyor yani, öyle kötü işlere de harcamıyor.
Cami diyor.
Cami yaptırıyor.
Cami.
Ha, cami yaptırıyor aynen. FETÖ'cü çıktı sonra zaten. Tövbe estağfurullah.
Tamam mı? Onu mecliste, onu mecliste açıyor.
Oğlum adam kendi mahallesine yardım ediyor, doğru.
Kravatını böyle çıkarıyor. Tamam mı? Meclisten çıkıp gidiyor. Ama Pablo inanılmaz üzülüyor.
Yani rezil etti onu çünkü.
Evet, rezil ediyor. Pablo evet. inanılmaz üzülüyor.
Bir de mecliste.
Evet. Ve evet. Adalet Bakanı'na bir şey yapmak istiyor. Tabii onu öldürtmek istiyor. Adalet Bakanı bu arabayla ülkeyi değiştirme havaalanına giderken o sırada motosikletliler geliyor, yandan tarıyorlar onu.
Kurşun geçirmez ama bak nereden girmiş biliyor musunuz? Bir, iki, buradan hiç geçmemiş. İki, üç, dört.
Çok
Dört tane yerden geçmiş. Beş tane.
Yok kanka.
Öldü mü peki Adalet
Kanka pardon, yanlış anlaşılmaz. Bunlar geçmiş, bantlı bunlar.
Ha.
Bantladılar. İçeride geçmiş yani.
Peki Adalet Bakanı öldü mü o zaman?
Öldü tabii. Tabii ki öldü yani.
Bunu Pablo yaptı yani.
Evet. Evet.
Ulan nasıl bir kinmiş lan bu?
Where is Blood? Blood, where is blood?
Temizlediler arabayı artık, o kadar da olsun.
Adamın Şunu çıkardı diyor öyle mi?
Şimdi şurada görmüş olduğumuz şey de.
Evet.
Da, oğlum rezil etti adamı resmen.
Oğlum bana Kolombiya ve Meksika falan o oralar çok çekici geliyor.
Uçak, küçük paraları büyük paraya çevirdiği uçak buymuş.
Miami'ye ee, sokmaya çalışıyor. Nasıl daha fazla sokabilirim diye düşünüyor.
Evet.
E, ilk başta e, hamile kadınlar var ya, onlara böyle küçük küçük yutturuyor. Öyle sokuyor ama gene yetmiyor. Az oluyor. Arada pilotlara veriyor. Pilotlar getiriyor ama gene yetmiyor. Daha fazla nasıl yapabilirim?
Latin seviyor olabilir miyim?
Aklına uçak geliyor.
Olabilir.
Ama uçak normal yolcu uçağı olmaması lazım. Bir tane böyle, hatta bunun e, Alman bir adam
Şili de güzel kanka.
Ee,
Yarı Alman, yarı Kolombiyalı.
Killa Hakan.
Killa.
<laughs> Bu onun uçağı kanka. Arkadaş oluyor. Diyor ki ne kadar sığdırabilirsin buna diyor. Normalde Pablo e, işte yüz kilo falan sokarken beş ton falan sığdırırım.
Biliyorum, izledim o dizideki sahneyi.
beş ton falan sığdırırım diyor.
Onu var ya arkadaşı ediniyor. Arkadaşı yanına alıyor böyle.
Evet.
Arkadaşlar Pablo'nun yarışlarla ilgili olan Netflix'ten izlediğim kısmında ben anlatabilir miyim?
Gel diyor, Bu tarafta.
Yarışlarla ilgisi de varmış Pablo'nun.
Bütün bilgilerimiz tamamen Netflix'e dayalıdır bu arada. Ama arkada tabii ki birkaç tane çevirmenden duyduğumuz sallamalar da
Gel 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 gel. Şu adamın ismini unuttum, şu adamın da ismini bilmiyorum ama Pablo, Pablo'nun maketini yaptıkları için o dönemlerde
Abisi.
Kiko, El Kiko.
Pablo sinirleniyor. Ondan sonra öz abisi mi ne bilmiyorum ama onu bir kurşunlatıyor. Hangi araba, hangi uçak onu bilmiyorum.
Ne?
<laughs> Mesela yani.
Kardeş sen Pablo'ya saygısızlık ediyorsun şu anda.
Hasanito aynen.
Neden?
Efendim Ito.
Bir yüce bir şey olarak da görmüyor.
Bak insanlar- Gör, görmüyor.
Aşağıda bir insan olarak da görmüyor.
Ama insanlar burada abi Pablo'nun evine gidin, Escobar'a gidin.
Pablo az önceki Yok. Pablo az önceki yaptığım espriyi şuradan dinleseydi kahkaha atardı. Doğru evine giderdi. İşine gücüne bakardı.
Yok.
Onu bir kurşunlatıyor. Ben de işimi gücümü yapıyorum.
Bu arada arkadaşlar siz bizim saçları belki merak edersiniz. Biz Kolombiyalı olarak buraya girmek istedik. Belki bizi içeride döverler möverler. <laughs> Şu anda bu yaşadığı ev tamamen burası değil mi? Şuralar falan da dahil.
Kanka bu e, bence bin evden bir tanesi onun.
Hayır, altmış evden bir tanesi dedi de yetmiş evden mi altmış evden mi?
Zaten öyle.
yetmiş evi mi varmış Pablo'nun?
Pablo'nun sekiz yüz küsur evi var.
Hadi be.
Kolombiya'da.
sekiz yüz tane.
sekiz yüz küsur evi var.
sekiz yüz evden bir tanesi burası.
Evet.
Ulan sekiz yüz ev ya.
Abi ne yapsın adam oğlum? Para para ne biliyor musun onun için?
Oğlum ben olsam sekiz yüz küsür evim var. E bırakırım ki kanka. Kiraya bağlarım amına koyayım.
<laughs> Ya fakir düşüncesi de bu işte, anladın mı?
Kira bağlarım kiraya, hayatımı yaşarım amına. Bu saatten sonra ne takılacağım ya? Ya yanlış mı oğlum? Ya gülüyorsun yarak, daha niye kendimi riske atayım ki amına koyayım?
Doğru kanka, haklısın
Alın derim ya, ne yapıyorsunuz yapın derim ya. Ben bıraktım derim yani işim eşi. sekiz yüz ev yapmışım ya. Oğlum yok yok, nereye harcayabiliyorum bu parayı? Onu bana bir söyle. Hayır, nereye harcayabilirsin abi bu parayı?
Bitcoin.
Mami bir daldırın çıkartın. Kafayı daldırın çıkartın amına.
Deme bana bana.
Bak ben ne istiyorum biliyor musun? Böyle bir böyle bir saray yavrusu. Saray yani bu tarz böyle işte villa yani Pablo'nun villası gibi. İşte Nuri gelsin desin abi desin böyle gelsin bana böyle. Abi desin o geldi ne yapalım bunu? Ben dedim ki Banla.
Arda Pro. Değil mi?
Banla. Nuri gelsin. Tamam abi. Desin. Yağmur havuz başında böyle yarı çıplak dans etsin. Arada bir girsin kafası.
Ne diyorsun?
Oğlum sen bir şey diyeceğim.
Batuhan ne yapsın? İçeri Batuhan ne yapsın?
Lan
Batuhan'ı pis işlerde kullanırım Batuhan'ı.
Gugu ne yapacak?
Bahçıvan olursun.
Ama bir şey söyleyeceğim şimdi. Bu olmaz mı yani? Tam bu olur. Nuri gelir. Abi der.
Gerizekalı seni ya.
Mami ile beraber ben arada benim Mami ile Nuri'yi çekerim.
Peki Nesrin ne yapıyor? Nesrin ne yapıyor? Nesrin arkada taco yesin.
Ay senin takona ya.
Samet ne yapıyor? Samet Allah aşkına Samet.
Offroad bir taco zaten.
Samet de Meksika'ya düşman olur. Meksika karteline düşman olur.
Alkol kaçakçısı.
Bütün hayatını onlara adar Samet, anladın mı? Oğlum adamlar gelmiş bugün buralardaymış falan filan. Onların anasını sikeceğim.
Gugu?
Ben şoförüm ya. Arabaları ben
Gugu şoför şoför. Gugu şoför ama arada bir
Mete de havuzu doldursun mu kanka?
Samet abi Gustavo Gustavo.
Aynen.
Çağrı abiye zarar vermek için kaçıracak.
Samet'in ben sana bir söyleyeyim mi ne olacağını bak. Böyle bir senaryoda Samet ne yapar biliyor musun? Bak gideriz ama Meksika karteliyle anlaşırız. Masaya otururuz. Samet orada der ki sizin ana hepinizin ananızı sikeyim sizinler. Silahlar,
Orada sigara içiyor. Sigara
He.
Biz öldük ondan.
Silahlar havada böyle uçuşur amına biz zor zor canımızı zor kurtarırız kaçarız oradan. Hala, bak bu yaşanırdı yani o dönemde biz öyle bir şey yapıyorsak.
Kanka diğer bir senaryoda zaten coin'den batıyor yine aynı şekilde.
Yani tuvalet kağıdı gibi bir şey yani.
Pablo'nun böyle e, şeyler baksana. <laughs> Normal bilmiyor.
Evet, evet.
Ama Yağmur sürekli happy hour yani, anladın mı? Elinde bir şeyler içkisi. Havuz başında sürekli falan böyle, anladın mı?
Allah bela versin hayal ediyorum dediklerini şu an var.
Ama bir şey söyleyeceğim.
krize girsin.
Bu olmaz mı Yağmur? Sen bunu yaparsın bence yani.
Pablo'nun böyle sevdaları var. Çok seviyor. Ha- mesela hayvanat bahçesi var.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İlk jet ski bile olabilir bu. This is, is it first jet ski in the world? Aha.
Oha.
Şimdi söyle bunu bak.
C- James Bond'un sıfır sıfır yedi filmde kullanılan e, jet ski'yi satın almış.
Yeah.
Adam satın almış. How much dollar?
Hemen vereyim bana.
Aynen.
How much?
No sell.
Burası Escobar'ın kendine ait hazırlattığı e, La Catedral adı hapishanenin fotoğrafı.
Nasıl yani?
Gerçek fotoğrafı.
Niye buna gerek duymuş?
Böyle gelelim. Niye buna gerek duymuş anlatayım mı?
Anlat.
Çünkü devlet Pablo'yu yakalamaya çalışıyor. Pablo da kaçıyor. Bir müddet sonra Pablo o Amerika'da devlet de diyor ki
Paraya bakar mısın? Böyle bir para yok ki.
O hapishane bu
temsili bir şeydi. Ama bu fotoğraf Hayır.
söylüyorum.
Söyle.
Yani aç- O demek.
Bir dakikadır hava.
Niye geçiyorsun lan? Ne oldu?
Oğlum hikaye- Hikayeyi biliyorsunuzdur diye geçtim ya.
Niye geçtin ya? Yo ben merak ettim ya.
Oğlum kendisini aç izle o zaman amına koyayım.
Aç izle o zaman.
Kendisine hapishane yaptırıyor işte.
Abi daha niye bu videoyu izliyoruz o zaman?
Baba Amerika'ya iadesi var. Suçlu iadesi var. Diyor ki bir suçlu iadesi yapmayalım diyor. Amerika'ya bizi göndermeyin. Ben diyor teslim olayım çünkü çok güçlü teslim olmasını istiyor hükümette. Ben diyor teslim olayım ama diyor benim şartlarımda teslim olayım. Kendime bir hapishane yaptırayım diyor. Orada diyor yaşayayım ben diyor. Beni orada diyor yargı sürecim devam etsin diyor. Kendisine hapishane yaptırıyor La Catedral diye. Orada da içeride de ama bütün yapılanması falan on numara tatil gibi yani.
Teşekkürler Çağrı.
Eyvallah.
Bu radyo yayını yaptığı şey, bunlar radyo yayını yapıyor. Neden yapıyor biliyor musunuz? Çünkü iletişim amaçlı sanırım. Çünkü bu başka bir yolu yok yani radyo iletişim kurumunda. Bu kasası, güzel bir kasa. Bunu açmak gerçekten zordur. Yani şu işten anlayan varsa bilebilir de. Pablo Escobar imzası.
Dokunur musun şuna?
Dokunmam.
Ufak, küçük küçük.
Ay. Sert işte oğlum, kalın cam.
Geçmiyor işte yani.
Kardeşim parmağın geçmez tabii ki.
Ben şuradan M elliyi bir tutayım, bir tarayayım bakayım.
Ben şuradan bir vandalla bir el atayım.
Pablo'ya düşman olan karteller Pablo'yu kurşunlatmaya çalışıyorlar. Pablo da ona o yüzden özel e, araba yaptırıyor kendine. G, B M W, G, B, G beş Plus mı ne öyle bir şey dedi, anlamadım onu. seksen beş model bir araç.
İlginç bir araç.
Bunların içine koyuyor. Lastiğin içine koyuyor.
Kardeşim özür dilerim.
Lastiklerin içine koyuyor, ka e, kaçırıyor malları.
Kokaini bunun içine koyuyor.
Malları bunun içine koyuyor.
Anladım. Lastiklerin içinde hem uçağa götürüyor hem malzeme.
Evet.
Okey.
Evet.
Ne doyumsuzluk be kardeşim.
bin dokuz yüz elli iki.
bin dokuz yüz elli iki model bir motosiklet.
Şimdi Arkadaşlar siz beni motora bu taraftan binmiş olarak gördüğünüzde sağda
Baba.
siyah,
siyah görüyorsunuz. Bu taraftan binmiş olduğumda kırmızı görüyorsunuz. Bunun sebebi de şu.
Niye acaba? Birinden kaçarken yolun kenarındayken bu camdan bakan adam siyah tarafını görmüş.
evet.
Aa, Pablo siyah motorda, hemen hemen onu bulun bulun.
evet. Heh.
Pablo da fışt, bir el frene viraj, bir bakmış diğer tarafta kırmızı.
Aynen öyle. Ha.
Adamlar kırmızı Kırmızıyı görünce
doğru.
Chatte makara yapıyor.
siyah nerede demişler. Kafayı yemiş bütün.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi bu turu bitirdikten sonra şunları söylüyorlar size.
Video niye çekiyor ya?
Ya mezara ya da hapise götürür diyor. Bunda da
Love, Beyaz Şeytan filmini izlemediysen izle kanka, orada da Pablo'nun
diyor,
Evet, evet.
Amerika ayağını yürüten dayının hayatı var, Johnny Depp agam oynuyor.
Eyvallah aga.
Pablo'dan
Makine Pablo on lira göndermiş, izleyeceğim.
İşte yani Escobar'ı severdik ama doğru yolda gitmiyordu.
Evet,
demek istiyor. Ha, diyordu. Ee, yani kolay para, dünyanın en zenginiydi ama şu anda hiçbir şeysi yok. Ailesinin hiçbir şeysi yok. Ve illegale girersen ya ölürsün ya da e, hapishaneye gidersin diyor. Öyle bir şey yapmışlar. Aslında Escobar'a onaylamadıklarını
Güzel.
evet.
gösteren bir şey aslında.
Okey.
Lan burası harbiden. Tamam bu dursun o zaman. Biz çekip gelelim orayı.
Pablo Escobar'ın sonuçta yaşadığı yerler
Öldüğü yer.
Abi canım.
Temiz yerlerdir abi. Adam milyon milyar dolarlık adam yani.
yok.
Abi burası saklanma yeri.
Adam burada öldürüldü diye de korkmaya gerek yok yani öyle. Ananı
Bir şey söyleyeyim mi?
Kurgulasan yapamazsın böyle bir şey.
Kurgulasan olmaz biliyor musun? Kurgulasan olmaz bu kadar.
Pablo Escobar'ın son saklandığı ev burası arkadaşlar. Son saklandığı ev.
Hayır, burası şey, o Beyaz Saray'ın önünde fotoğraf çekilmişti ya.
Hı hı.
Orası değil burası.
Tam orası değil, burası son saklandığı ev.
Burası Escobar'ın son yakalandığı ev. Mezara gidecektik ama mezar için kapalı dediler. Yani ziyarete kapalı almıyorlar dediler. O yüzden mezara gidemeyeceğiz. Burası için şimdi minik bir drone kaldırıp yukarıdan o kaçış rotası, polisler baskına geldiğinde hem diziden de küçük birkaç görüntü koyarız. Hadi,
Hadi geçelim. Arkadaşlar şu anda Bilal'in az önce anlattığı şeyleri net bir şekilde görün diye buradan drone kaldırmaya çalışacağız. Bakalım burada kaldırılıyor mu? Eğer kaldırılıyorsa burada belki de bir ilk olacak.
Çünkü
ee, ilk olabilir. Şu an herkes tedirgin.
E, evet.
Kamera arkasını görmüyorsunuz siz.
Şöyle bir şey var. Escobar'ın çatılardan kaçtığı yeri olduğumuz yerden göremeyeceğimiz için drone kaldıracağız.
Tamam.
Peki bir şey söyleyeceğim Bilal.
Drone'un yasak.
Normalde burada Drone kaldırılmış mıdır?
Minik kaldıracağız. Çok kaldırmayacağız.
Oha, yetki bölgesi diyor.
Hele bir izleme bak nasıl sıktırıyorum topuklarına semtte.
Allah Allah. İzleyeceğim.
Oha.
Evet, gördüğünüz gibi dediğimiz şey çıktı, kaldırılamıyor.
Bir şey diyeceğim. Kaçak deneyim mi?
Dene dene, kaçak dene.
Dene bakayım. Kaçak deneyecek uçmayı.
Dene, dene.
Oğlum, bak, şey söyleyeceğim.
Oğlum adam zaten kaçakçılık yapmıyor. Kaçak dene amına koyayım. Birisi bir şey derse kardeşim hayranıyız.
Yapma böyle bir şey bence.
Şey, yetki bölgesi derken ne diyor ya?
Yani yetki alman lazım bu bölgede.
Yetki alman diyor.
Bir görelim ya.
Bir dakika. Görelim aynen.
Seyirci merak edecek yani.
Heyecanlandım ben.
Kaçak deneyeceğim. Bir şöyle yapalım.
Evet arkadaşlar, kaçak deniyoruz.
Yüzünü gösterdiğinde yıldı.
Şöyle sağa sola bak.
Aynen aynen. Drone uçurmuyormuşuz gibi.
Yani
Oğlum sesi şimdi. Arkadan dört beş kişi araca biniyorlar.
Ha, aynen aynen hiç çaktırmayın.
Evet,
Aa, o giden ne lan, kuş la kuş.
Kanka arkadan vallahi büyük bir araba geliyor ya. Dodge tarzı.
Vallahi.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Çocuğu gelmeyin.
yetmiş beş saniyemiz var arkadaşlar.
Tamam, sağa sol çevir.
Evet evet evet. Şunun çatısına, şunun çatısına göster.
Çatısına bir göz. Ha orası lan.
altmış.
Dur, e, burası. Burası gördüm.
altmış, elli dokuz.
Burası burası gördüm. Ya şurası lan, dur göstereceğim.
Bilal bağırma bağırma.
Şurası.
Bağırma, bağırma.
Şurası.
Arkana bak bir Atakan.
Şurası.
Evet lan, oradan kaçıyor.
Şurası.
Tamam tamam.
Gördüm.
İndir kanka.
Gel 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 göstereceğim, kamera göstereceğim.
Orada da var, kaydı var.
evet, Kaldırdık. Fotoğrafını göstereceğiz. Ee, Escobar'ın yakalandığı yer burası.
Tamam, o kayıtta da var.
Arkamızda bir araç durdu.
Aynen, polisler herkes F B I devrede kaçıyor.
Evet. Evet, yetki bölgesi dışında otomatik iniş e, yapması gereken bir ortamda buradan F B I'ye bildiriyorum kendisini.
Abi. Ya bir şaka yapma, bir iki dakika dur ya.
Tamam.
Bir dur ya, bir ciddi bir şey yapacağız ama.
Şaka yapma.
Ya ben duramam. Her şaka yaptığımda bana bir tokat atarsan durabilirim.
Yok sana
O ne lan öyle onların?
Tamam o zaman durma.
Evet.
Ben vururum.
Daha vurursun sen bana. Ha, vur bakayım.
Arkadaşlar ben ee, Narcos dizisinin bir sevdalısıyım, bir fanıyım.
Evet.
Evet.
Belli, zaten
oluyor, belli oluyor.
Evet.
Heyecanlandı ama.
Evde de anlatırken zaten gördün. Heyecanlanıyorum. Gördüğümde çok enteresan şeyler.
Sen şimdi Türkiye'ye dönünce bu Narcos'u baştan sona bir daha izlersin.
Türkiye'de dememe gerek yok. Otele gittiğimizde hemen baştan izliyorum tekrar.
Hatta indireyim ben uçakta izlerim.
Evet. Evet.
Ben de direkt en baştan izleyeceğim.
on altı saatlik bir yolumuz var. Kolombiya'dan Türkiye'ye uçakla on altı saatte döneceğiz.
Nesrin on altı saatmiş Nesrin.
Ee, Narcos'un
Çağrı, Çağrı ben Arjantin'e gitmiştim ya.
Arkadaşlar görüşmek
Gitmiştin ya mı?
İşte.
Evet.
Sanki ben mi gönderdim ne hatırlamıyorum. Ne zaman Ne zaman Arjantin'e gitmiştin ya?
Doğru, o
Ben de o Arjantin'deydim herhalde. Ben de seni karşıladım ben herhalde. Öyle bir anlatıyor ki Nesrin. Ne zaman gittin ki ben senin Arjantin'e gittiğini bilmiyorum.
İki sene önce. İşte bak,
Lan iki sene önce tanışmıyorduk ki.
Allah Allah.
Unuttum unuttum.
Unuttum, unuttum.
Bak şimdi Yol on sekiz saat sürdü.